Şenlik dağıldı, bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Gitti dostlar, şölen bitti, ne eski heyecan ne hız. Yalnız kederli yalnızlığımızda sıralı sırasız o mahur beste çalar, Müjgan'la ben ağlaşırız. Bir yangın ormanından püskürmüş genç fidanlardı. Güneşten ışık yontarlardı, sert adamlardı. Hoyrattı gülüşleri, aydınlığı çalkalardı. Gittiler akşam olmadan, ortalık karardı. Bitmez sazların özlemi daha sonra, daha sonra. Sonranın bilinmezliği bir boyut katar ki onlara, simsiyah bir teselli olur belki kalanlara. Geceler uzar, hazırlık sonbahara. Attila İlhan.